Sularının ortasında yer alan ve haritada Nauru, Pasifik Okyanusu'nun engin sularının ortasında yer alan ve haritada sadece bir nokta kadar gözüken bu ada en küçük bağımsız cumhuriyet olmasıyla biliniyor. Ülkeye yılda toplamda ancak 200 kişi geliyor. İstanbul Havalimanı'na 3 saat öncesinde giderek başladığım bu uzun yolculukta ilk olarak 13,5 saatte San Francisco'ya uçtum.
Allah Allah.
7 saat aktarma yapmak için bekledikten sonra 13 saatlik uzun bir uçuşun ardından Fiji adalarına indim ve tekrar 7 saat aktarma için bekledim. Neredeyse 4'te 3'ü boş olan Nauru uçağının varması ise 4,5 saat sürdü ve 48 saat süren bitmek bilmeyen yolculuğum sonunda tamamlandı.
Bu kadar az kişi gidiyorsa uçağa oraya herhalde oranın cumhuriyeti falan bir şekilde şey mi? Bir para falan mı ödüyor ekstra uçak biletine ya da uçak bileti mi çok pahalı oluyor? Ha? Adanın yönetimi falan o zaman oraya bir ayrı bir ödeme falan yok. Çok uçak çok azdır oranın şeyi. Pahalıdır değil mi? Muhtemelen bileti pahalıdır aynen.
Burası dünyanın en az ziyaret edilen en yalnız ülkesi. En yakın ülkeler bile buradan binlerce kilometre uzaklıkta. Adaya bir kez adım attıktan sonra ayrılmak için bir hafta sonraki uçak seferini beklemeliyim. Ülkeden deniz yoluyla da ayrılamıyorum. Adanın etrafı devasal mercan kayalıklarla kaplı olduğu için büyük gemiler kıyıya yanaşamıyor.
Dublaj mı yapmış?
Yakın geçmişe kadar bu izole adanın halkı ne yapacaklarını bilmedikleri kadar rakipsiz bir servete sahipti.
Ha.
Nauru zengin fosfat kaynakları sayesinde 1975 yılında kişi başına düşen milli gelirin en yüksek olduğu ülkeydi.
O kadar. Allah Allah. Buradakiler bayağı zengin ama o zenginliği harcayamıyor mu yani?
Bugün ise yok ettikleri topraklarında hiçbir meyve ve sebze yetişmiyor. Yağlı ve kızarmış yemeklerin bolca tüketildiği Nauru, Dünya Obezite Federasyonu tarafından nüfusunun %60'ının obez olmasıyla
Ama bu az kişi olduğu için muhtemelen öyle. Az kişi olduğundan dolayı öyle olduğu için öyle ilerliyoruz. Dostlar, kimin izlediği falan önemli değil. Böyle şeyler yazmayın. Time out diyorsunuz. Sevgili arkadaşlar. Sadece izleyin, odaklanın.
dünyanın en obez ülkesi olarak tanınıyor ve birinci sırada. Dünya Sağlık Örgütü'nün raporlarına göre Nauru aynı zamanda dünyada en yüksek sigara tüketiminin görüldüğü ülke. Devletin yabancı basını ülkesinden uzak tutma çabası oldukça somut. Sayısız belge sunduğum ve çok uzun beklediğim bir aylık sürecin ardından güçlükle bir vize alabildim. Normal başvuru ücreti 50 Avustralya doları iken gazeteci, medya temsilcileri ve benden caydırma amacıyla 8000 Avustralya doları yani astronomik
Ha.
bir miktar talep edildi. Ülkeye girerken yanımda taşıdığım drone'a polisler hızla el koydu. Adanın kuş bakışı görünümünde bir
Oha lan. Buranın o zaman böyle çok yaygınlaşmasını, çekilmesini falan filan istemiyorlar ha.
anormallik fark etmiş olabilirsiniz. Nauru'nun tepeden çekilmesini istemiyorlar. Burada çekim yapmak videonun ilerleyen kısımlarında anlayacağınız üzere Nauru'nun gizlediği kirli bir sır yüzünden hiç kolay olmayacak.
Aynısını diyecektim biliyor musunuz? Burada kesin Ne şey baronları, uyuşturucu baronları falan filan. Burada kesin büyük mevzular dönüyor arkadaşlar.
Şu an Yaren bölgesindeyim. Pist alanıyla araç yolu bitişik olduğu için burada arabaların uçaklara öncelik vermesi, yol vermesi olağan bir durum.
Allah Allah.
Yayalar iniş ve kalkış esnasında uçakların motorundan gelen jet hava akımına karşı dikkatli olmak zorunda.
<laughs> Olaya bak lan.
Çünkü ada o kadar küçük ki şerit şeklindeki havalimanı
<laughs> Düşünsene oğlum. Ya burada mesela kulaklık takmış dalıp yürüsen birden uçak motoru uçurabiliyor seni ha. Uçak motoru uçurur mu, içine mi çeker? Arkasındaysan uçurur, önündeysen içine çeker. Önünden gidemeyeceğine göre itecek muhtemelen. Değil mi? Değil mi? Okey.
ülkenin tüm güneybatı kıyısını kaplıyor.
Coşturur.
Bu gördüğünüz havalimanı. Eğer isteseydim sadece bu gördüğünüz tellerin üzerinden atlayarak kolaylıkla piste çıkabilirdim.
Ne kadar güvenlikli ya.
Tüm adanın toplam yüz ölçümü yalnızca 21 kilometre kare. Tüm ülkeyi arabayla baştan uca turlamak en fazla 20 dakika sürüyor ve tek bir çevre yolu olduğu için yolculuğunuz daima sizi başladığınız yere geri getiriyor.
Ama bak para çok yüksek gözüküyor. Demek ki burada dengeli dağılmıyor. Çok böyle kaliteli yerler yok gibi.
Sürüyor ve tek bir çevre yolu olduğu için yolculuğunuz daima
Burada büyük baronlar el atmış gibi buraya arkadaşlar.
sizi başladığınız yere geri getiriyor. Polisler sürekli devreye geziyor. Çekimler sırasında çok fazla göze batmamak için ülkedeki tek turizm acentasına ulaştım. Adayı rehberle keşfetmeye karar verdim. Turizm acentesinden aldığım bilgiye göre adaya ayda yalnızca bir ya da iki turist geliyor.
Aynen öyle Mete.
Turist sayıları internette belirtildiğinden çok daha düşük. Adada boş zamanlarınızda ne yapıyorsunuz?
Voleybol.
Peki adada boş zamanlarınızda ne yapıyorsunuz?
Ne istersek onu.
Ne gibi?
Balık tutuyoruz, uyuyoruz, yiyoruz.
Nasıl bir cevap?
En çok ne yiyorsunuz?
Çin yemeği. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Sıkıntıdan kendilerine.
Hadi oğlum işine.
Dublaj güzel olmuş lan.
İnsanlar tarafından pek ziyaret edilmese de Nauru yüzyıllar boyunca göç yolundaki kuşların gözde durağıydı. Adanın kısıtlı kaynaklara sahip olduğu düşünülürken topraklarında kuş dışkısı ve deniz mikroorganizmalarının yarattığı guano denilen bir hazine bulunuyordu. 1899'da Alman jeolog Albert Ellis bu platonun yüksek kaliteli fosfat rezervlerine sahip olduğunu düşündü. Bu dönemde altın kadar kıymetli olan fosfat tarımda verimliliği artıran bir ham madde olarak kullanılıyordu. Birinci Dünya Savaşı sırasında Avustralya Nauru'yu hızla topraklarına kattıktan sonra deniz aşırı madencilik alanına çevirdi. Japonya'nın 1942'deki kısa süreli işgali dışında çıkarılan fosfat yıllarca tüm dünyaya çok düşük fiyatlara satıldı.
Büyüklerimizin anlattıklarına göre bu hücrelerde Japonlar insanları toplayıp hapsediyordu ve çatı kısmından benzin dökerek burada onları yakıyordu.
Allah Allah.
Onlar için çalışmak istemeyenleri.
Zamanın silmek üzere olduğu bu demiryolu fosfat madenlerini adanın içinden batı kıyısındaki iskeleye taşımak için 1907'de inşa edilmişti.
Çok korkunç lan.
Nauru'nun 1968'de bağımsızlık kazandığı zamana kadar kıyılarından 35 milyon metrik ton fosfat ayrıldı. İnanması zor fakat geride bıraktığımız 100 yıl dünyanın dört bir yanındaki insanların sofralarında yer alan meyve ve sebzeler bu ufacık adanın topraklarından çıkarılan fosfatla yetiştirilmişti.
Oha.
Bağımsızlığını kazandıktan sonra Nauru büyük bir servet elde etti ve fosfat madenciliği için arazisi kullanılacak çoğu Naurulu işinden istifa edip milyoner olmak için gün saydı. Kirli, sıcak ve zor koşullara sahip fosfat madenlerinde çalıştırılmak üzere Çin'den ve diğer ülkelerden binlerce işçi getirildi. 1975 yılına gelindiğinde kişi başına düşen milli gelir günümüz enflasyonuna göre hesaplandığında Nauru'da 176 bin dolarken dünyanın en güçlü ekonomisi Amerika'da yıllık 44 bin dolardı. Nauru vergilerin olmadığı kapsamlı bir refah devleti kurabilmişti. Eğitim, ulaşım, sağlık hizmetleri ve hatta konut inşası tamamen ücretsiz sağlanıyordu.
Büyük annemleri bankadan ellerinde yastık kılıflarıyla çıkarken görürdüm. Tüm parayı içine doldurup sırtlarında taşırlardı.
Klasik babaanne dede hareketleri bunlar ya.
Hepsini harcadılar.
Gerçek mi bilmiyorum ama duyduğuma göre bir polis memuru Lamborghini satın aldıktan sonra arabaya şişman olduğu için sığamamış ve aracını satmış. Bu doğru mu?
Evet, doğru.
Büyük israf.
Hatta bazı arabalar ve motosikletler sadece dekor olarak getiriliyordu.
Allah Allah, bayağı zenginlermiş de şu an o kadar zengin değiller gibi bir, ya da sıkıntıdan mı böyle pisletiyorlar etrafı?
Bir
Düşünsene o kadar param var, Lamborghini alıyorsun. Kilolusun diye sığmıyorsun ondan sonra. Yani niye alırken denemiyorsun ki arabayı? Demek ki getirirken yolda tahmin edememiş onu. Deneyebileceği bir yer yokmuş.
anda zenginleşen Nauru halkına tüketim çılgınlığı sarınca bu küçük ada son model arabalarla dolmaya başladı.
He.
Yolun kenarında öylece terk edilmiş bir yığın eski araçla karşılaştık. Cadillac, Jeep, Land Rover'lar. Ada halkının bir zamanlar bu yolda hız ve eğlence için harcadığı arabalardan sadece bazıları.
Allah Allah.
Burası adeta bir araba mezarlığı. Üzerlerini saran pas parlak günlerin çok geride kaldığını işaret ediyor. Buraya geldiğim andan beri yerliler yolda grup halinde gezen pitbulllara karşı dikkatli olmam konusunda beni uyarıyor. Bir zamanlar popüler bir ırk olduğu için bazı adalılar hevesle sahiplenip sokağa bırakmış. Köpeklerle birlikte Nauru'ya özgü olmayan başka hayvanlar da zamanla dışarıdan getirildiler. Kediler, kümes hayvanları ve domuzlar adalıların görece yakın zamanda tanıştığı yeni canlılar. Madenciler toprağı kazıp çıkardıkları zaman bütün canlı yaşamı zarar gördü. Bu gördüğünüz biçimsiz bölgeyi artık tarım içinde, inşaat içinde kullanmak imkansız ve Nauru'lular bunun korkunç bir sonucuna katlanıyorlar.
Bayağı bildiğin adanın ağzına sıçıp çıkmışlar buradan, anladın mı?
Nauru'nun arazisi tepe bölgelerinden kıyı kesimlerine doğru derinliği 5 metreye varan çukurlar ve kireç taşı zirveleriyle kaplanmış durumda.
Bu çorak ve asitlik düzeyi bozulmuş topraklarda hiçbir tarım ürünü yetişmiyor. Naurulular beslenebilmek için çoğunu Avustralya'dan ithal ettikleri yüksek oranda işlenmiş konserve yiyeceklere muhtaçlar. Günümüzde Nauru halkının ortalama yaşam beklentisi 64 yıl. Uzun yıllar düşük kaliteli gıdalarla beslenmek Nauru'yu dünyanın en obez ülkesi haline getirdi. Batı dünyasının 150 yıl öncesine kadar keşfetmediği bu ada kendi kendine yetebiliyordu. Artık her şeyi dışarıdan ithal ediyorlar. Buradaki
Yazık oğlum adamlara la. Bildiğin hayatlarını bitirmişler aslında.
erkeklerin %97'si ve kadınların %94'ü aşırı kilolu ya da obez. Nauru'daki obezite problemi tıpkı bir salgın gibi sokakta, restoranda, markette her yerde fazla kilolarıyla mücadele eden insanlar var.
Oha.
%45'i şeker hastası olan bu toplumda uzuv kayıpları sık yaşanıyor. Ülkenin her yerinde bilinçlendirici pankartlar asılı. Markette gördüğünüz gibi raflar bomboş, ürünler 6 haftada bir ithal ediliyor.
O bayağı aslında ne kadar zengin olurlarsa olsunlar. Şu an hala zenginler herhalde de. Ne kadar zengin olursa olsun parayı harcayacakları bir yer yok benim anladığım.
Adada taze meyve ve sebze tüketmek büyük bir lüks. Bir baş karnabaharın fiyatı 18 Avustralya doları iken bir karpuz 61 Avustralya dolarına satılıyor. Ayrıca birçok adalı Batı ülkelerinin kendi halklarına satmayı reddettiği ve buraya hindi kuyruğu olarak pazarladığı et ürününü severek tüketiyor. %75'i sırf yağ olan bu gıda besleyici olmaktan çok uzak. Fosfat
Heh, benim tahmin ettiğim değil mi? Zengin değiller muhtemelen, burada kara para mevzuları döndüğü için o kadar yüksek gözüküyor para. Okey, izleyelim.
bu gıda besleyici olmaktan çok uzak. Fosfat madenciliği burada yaşam alanını da daraltmış. Yaratılan tahribat Nauru'nun %80'ini yaşanmaz hale getirdi ve yaklaşık 14.000 sakinini sadece 4 kilometre karelik kesimindeki bir alana sıkıştırdı. Boğada Lagünü'ndeyim. Adanın özgün florasını barındıran el değmemiş son bölgesi burası.
Of.
Geçmişe adeta bir kapı açıyor. Nauru'nun tamamı bir zamanlar bu bitki örtüsüyle kaplıydı.
Ne güzel yemyeşil lan. Abi düşünsenize şurada bir eviniz var. Tamam mı? Şuraya şöyle iskeleni yapmışsın. Şurada bir tane minik bir tekne, motor teknen. Üf, balık tutacağım falan, ne güzel lan.
Ancak hepsi yok oldu. Burada hala muz, pantos ve ananas bitkilerini görmek mümkün.
Burada timsah vardır ha.
Nauru'nun sahillerinde yükseklikleri 5 metreyi bulan mercan kayalıklar denizden adeta heykel gibi yükseliyor. Okyanus tabanı kıyıdan yaklaşık 200 metre öteye kadar büyük gemilerin yaklaşmasını imkansızlaştıran ölü mercan kayalıklarla kaplı. Çoğu suyun altında kalan bu kayalar okyanus geri çekildiğinde ortaya çıkıyor. Bu da insanların suda yüzlerce metreye kadar yürümesine ve balık avlamasına olanak tanıyor.
Penguen sandım.
Ağaçların da katledilmesiyle yakıcı güneşin altında sıcaklık yıl boyunca yaklaşık 30 derece seyrediyor. Mevsimsel olarak muson rüzgarlarının etkisi altında kalan adada yağmur zamana paralel şekilde durmaksızın akıyor.
Ancak Nauru'da akarsu veya nehir yok. İnsanların içme suyuna erişimi kısıtlı. Ülkedeki tesislerde ters ozmoz sistemiyle okyanus suyunu arıtarak günde 2 milyon litre temiz su üretiliyor. Adada Mokovel isimli bir yeraltı gölü ve ona bağlı bir gizli mağara bulunuyor. Girişi oldukça dar olan bu mağarayı bir yerlinin yardımı olmadan bulmak zor. Savaş döneminde Naurular burayı hem sığınak olarak kullanıyordu hem de hayati önem taşıyan içme suyuna erişiyordu. İçi teneke kutular ve kırık camlarla dolu.
Ha. Nasıl pisletmişler ya. Ağzına sıçmışlar. Chat neden yavaş? Abone moddayız ya, o yüzdendir. Çok da yavaş değil ya. Sana niye öyle geldi?
Artık bu yer altındaki tatlı su içilebilir bir hijyende değil.
Hristiyanlıktan önce neye inanıyordunuz?
Burra'ya inanıyorduk.
O buranın tanrısı. Üst tarafta bir sunak var. Ona yiyecek ve hediye götürüldüğünde canlanıp insanların dileklerini yerine getiriyor.
Hala buraya inananlar var mı?
Bazı insanlar buradaki suya gelip girmenin cildinize veya başka hastalıklara iyi geldiğine inanılıyor ve hatta bu geçmişte görüldü de.
Ülkenin resmi bir başkenti yok.
Mırra.
Ancak Yaren bölgesi meclis, büyükelçilikler, ülkenin tek polis karakolu, itfaiye teşkilatı ve havaalanı gibi devlet kurumlarının tamamına sahip. Üçü lise, bir tanesi devlet üniversitesi olmak üzere ülkede toplam 11 okul var. Adadaki hemen hemen herkes İngilizceyi akıcı şekilde konuşuyor. Yerel halkın ana dili ise Nauruca. Örneğin Nauru ismi Nauruca'da plaja gitmek anlamında kullanılan Aneoero kelimesinden türemiş.
Merhaba der misin? Peki nasılsın der misin?
Rrrr. Umarım o.
Nauru'nun yönetildiği parlamento binasına geldim.
Umarım o.
Beklenen resmi ortamın aksine ada yaşamının rahat atmosferini yansıtıyor.
Ya ne güzel.
Girişte herhangi bir güvenlik yoktu.
Harbi lan.
Telefonumla fotoğraf ve video çekmeme izin verildi. Sadece 19 milletvekiliyle Nauru parlamentosu dünyanın en küçük meclislerinden biri.
Buradakiler videonun sonunda göreceğiniz görüntüleri kayda alacağımı bilseler muhtemelen şu an burada olmama müsaade etmezler. 1970'lere gelindiğinde Nauru hükümeti fosfat kaynaklarının tükeneceğinin farkındaydı ve petrol zengini Orta Doğu ülkelerine benzer bir strateji izledi. Melbourne'deki Nauru House, Hawaii'deki Nauru Tower, Guam'daki Pacific Star Hotel, Washington'daki Pacific House, Fiji'deki The Grand Pacific Hotel mülklerinin bazıları. Ancak yolsuzluk ve kötü yönetim 1990'lı yıllar boyunca yılda milyonlarca dolarlık bütçe açığı yarattı ve fosfattan elde edilen birikimler hızla yok oldu. Sahip olduğu refahı devam ettirmek için ülkeyi bir vergi cennetine dönüştürmek isteyen hükümet, uyuşturucu kartelleri, Rus mafyası
Bak bak.
ve El-Kaide gibi örgütlerle kara para aklama skandallarına karıştı.
Oha.
Nauru 400'den fazla yabancı bankaya şube açmanın gerekmediği, kayıt tutmanın isteğe bağlı olduğu bir uygulamayla lisans verdi. O dönem yalnızca Rus mafyası Nauru'daki bankalarda 70 milyar dolar tutarında kara para akladı.
Uluslararası baskılar neticesinde illegal bankacılık işlemlerini sonlandıran ülke 2004 yılından beri zorunlu olarak nakit tabanlı bir ekonomik modeli kullanıyor.
Nauru'nun para birimi Avustralya doları, adada bir döviz bürosu yok. Ülkedeki birkaç ATM'de her zaman para bulunmuyor. Kredi kartı da kullanılmadığı
Şu an bayağı bildiğin yoksulluktalar yani.
için yanımda bir miktar nakit getirdim. Günümüzde kara para aklamayı engelleyen müdahaleler sonrası ülkede Avustralya'ya bağlı sadece bir banka hizmet veriyor.
2000 yılına gelindiğinde fosfat rezervleri iyice azaldı ve fosfat ihracatı en parlak dönemlerine kıyasla %1'e düştü. Ülkenin Merkez Bankası çöktü, yurt dışındaki gayrimenkul varlıkları bir bir elden çıktı.
Tepe bölgesinde ilerlerken kazı makinelerini çalışırken görüyoruz. Ülke hala fosfat çıkarmaya küçük bir ölçekte devam ediyor. Eğer burada başka bir fosfat
Bayağı bildiğin ülkeyi yok etmişler.
madeni keşfedilseydi çıkarılmasını destekler miydiniz?
Doğayı rahat bırakın derim. Zaten Nauru dibine kadar kazılmış. Yoksa batacağız. <laughs>
Nüfusun %52'si yoksulluk sınırında yaşıyor ve kiliseden gelen yardımlarla hayatta kalmaya çalışıyor. Yoksul bölgelerde stres, yüksek sigara tüketiminin temel bir tetikleyicisidir.
Hoş geldiniz abone olanlar.
Adada 15 yaşından büyük hemen hemen her iki kişiden biri her gün sigara tüketiyor. Adada toplam 5 tane plaj var ve yer yer lastik
İki kişiden biri. Türkiye'de mesela kaç kişiden biri sigara içiyor? Türkiye'de kaç kişiden biri sigara içiyor? 2018-2023 tütün kontrol planına göre Türkiye'de sigara içenlerin sayısı 15 milyondan fazla. 7 kişiden biri falan mı oluyor yani? 6 kişiden biri falan mı? Bilmiyorum artık ne kadar doğru ne kadar yanlış.
tekerlekler ve çöplerle kirletilmiş durumdalar. 2001'de Nauru para karşılığında Avustralya'nın ülkesinde istemediği mültecileri topraklarında kabul etti. Çoğu Afgan, Irak ve İran asıllı yaklaşık 1000 kadar mülteci Nauru'ya getirildi ve belirsiz süreyle gözaltına alındılar. Tepe bölgesindeki 3 mülteci kampında insanlar yakıcı güneşin altında temiz suya ve gıdaya düzenli erişimleri olmadan yıllarca plastik çadırlarda kalmaya zorlandı. Pek çoğu insanlık dışı sefil koşullardan ve belirsizlikle dolu bir gelecekten hayatlarına son vererek kaçtı. Bu durumu en ağır ödeyenlerse kampların büyük çoğunluğunu oluşturan çocuklar oldu. Avustralya bu kampların devamlılığı için her yıl ortalama 550 milyon dolar harcıyordu. Bu Nauru hükümetinin adada esir tutulan her bir mülteci için 500 bin dolar kar etmesi demekti.
Bu gizli tutulan bölgelere doğru gitmeye çalışırken karşıma aniden barikatlar çıktı. Tepe bölgesinin 3 ayrı yerinde bulunan kamplara doğru giden tüm yolları ulaşıma kapatmışlar. Ama bir yol bulup dışarıdan çekim yapıyorum.
Yaklaşık 20 yıl boyunca bu kamplarda sayısız insanın tıbbi ihmal, kaza ve kendi istekleriyle hayatlarını
Baya insanları buraya kitleyip kitleyip ölüme terk etmişler ha.
kaybetmelerine tanıklık edildi. Son bir gelişmeye göre artık bu 3 kamp bomboş durumda. Ancak yerel halkın bu konuyla ilgili hiçbir kesin bilgisi yok. Geldiği son noktada Nauru, Kanada merkezli Metals Company ile işbirliği içinde ve derin deniz madenciliği yapmak için gün sayıyor. Hedeflerinde ise milyon yılda ancak birkaç milimetre büyüyen polimetalik taşlar var. Pillerimizde bulunan kobalt, nikel, bakır ve mangan metallerini içeren bu taşlar yakın geleceğin enerji kaynağı olacak.
Ha.
Ancak bilim insanları denizdeki yaşamı tehdit eden bu madencilik faaliyetlerinin okyanusun karbon emme kapasitesini düşürüp iklim değişikliğini hızlandıracağı konusunda uyarıyor.
Nauru'nun
Nauru o zaman yok olur ya yakında. Parayı vurur da. Ondan sonra bunlar bir yok olacak gibi benim anladığım.
1960'ların sonunda bir anda elde ettiği zenginlik yanılsaması bir neslin eğitimin ve çalışmanın önemini küçümsemesine yol açtı. Hükümetin akılcı bir şekilde yönetilmemesi ve ulusun tüm kaynaklarını harcaması Nauru halkını
Bak yine gençler çok obez değilmiş.
çaresizliğe sürükledi. Gerekli motivasyon, bilgi ve beceriye sahip olmadan burada daha iyi bir gelecek inşa etmek imkansız gözüküyor.
Bayağı fitler hatta.
Bu küçük ada temelde dünyada olup bitenin bir özeti gibi ve hiçbir zaman silemeyeceği yaralarla insanlığın hatırlaması gereken bir ders olarak karşımızda duruyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bu belgesel dünyaya bakış açınıza bir değer katmıştır. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ben Ruhi Çenet.